Bülent Hocam, hamilelerde bel ağrısı ile ilgili neler söylersiniz?
Hamilelikte bel ağrısı çok sık karşımıza çıkan bir şikayet. Özellikle 6. aydan sonra hemen hemen tüm hamile bayanlarda değişik derecelerde bel ağrısı şikayetleri olur. Bunların nedenleri basit. Büyüyen bebek ne yapıyor? Ağırlığını öne doğru çektirdiği için bel kemiğine ağırlık binmeye başlıyor ve oradaki kaslar geriliyor. Aynı zamanda hamilelikte yumuşatıcı hormonlar salgılanıyor ve kemikler arasındaki ligament dediğimiz tendonlar yumuşamaya ve gevşemeye başlıyor. Bunların etkisiyle bel kemikleri daha kolay kayar hale geliyor. O nedenle belli derecede bel ağrısı hemen her hamilede gözükür. Ama bazı bayanların bel ağrısına daha çok yatkınlığı vardır. Özellikle hamilelikten önce de bel ağrısı varsa, bel kasları zayıfsa bu bayanlarda daha sık bel ağrısı gözükecektir. İlerleyen gebeliklerde vücudun kas tonusu azaldıysa, spor yapma alışkanlığı yoksa yine bu bayanlarda bel ağrısı daha sık görülür. Telaşlanmak lazım mı? Çok da telaşlanmaya gerek yok. Herhangi bir ilaç kullanmaya da gerek yok. Basit önlemler bel ağrısını azaltacaktır. Birincisi, 3. aydan itibaren bel egzersizleri yapmayı alışkanlık haline getirmek lazım. Bunun için de yoga özellikle tavsiye ederim. Yogaya başlarsanız 3. aydan itibaren hamilelikte yapılacak yoga egzersizlerinin neler olduğunu da başka bir konuşmada size anlatacağım. Yoga, beli güçlendirecek hareketler, ılık kompresler uygulanması, dizleri karna çekerek yatılması, özellikle yan yatılması, sırt üstü değil, bu bel ağrısı şikayetlerini büyük ölçüde azaltacaktır.
Bülent Hocam, özellikle dikkat edilmesi gerekenler nelerdir?
Özellikle eğilirken kalkarken çok dikkatli olmak lazım. Dizlerden güç alarak yerden bir şey alıp kalkmak gerekiyor. Beli kullandığımız zaman ani bel kaymaları bile olabilir. Özellikle bel kaymasına yatkınlığı olan bayanlarda bu daha da önemli bir durum arz ediyor. Bol bol yürüyüş yapmakta yarar var. Otururken sık sık pozisyon değiştirmek yararlı. Özel bel yastıkları var. O bel yastıklarından kullanabilirsiniz. Gevşeme ve nefes egzersizleri keza o bölgenin oksijenlenmesini sağlayacağı için yine yararlı olacaktır.
Tabii bel ağrısı sadece hamilelikteki değişimlere bağlı olmayabilir. Yani başka hastalıklardan dolayı da bel ağrıları olabilir. Böbrek hastalıkları, böbrek taşı özellikle en çok bel ağrısı yapan hastalıkların başında gelir. Bu durumda yapılması gereken yine de bir sağlık kuruluşuna başvurup doktorunuzdan yardım almaktır. Onun tavsiyeleri doğrultusunda da bel ağrısı şikayetlerini azaltabilirsiniz.